Herkese merhaba. Bugün tavuk ciğerinden Arnavut ciğeri yapıyoruz. Bunun için gerekli olanlar bir paket Arnavut ciğeri, 5 tane patates, 3 tane soğan ve göz kararı olabildiğince biber koyuyoruz. Biberi çok koyabiliriz çünkü zaten tarifin içinde eriyor kendisi. Burada patateslerimizi doğruyoruz. Çok küçük doğramamıza gerek yok. Bu tarifin zaten en güzel kısmı bu. Çok küçük doğramanıza gerek yok. Her şeyi büyük büyük doğrayabiliyorsunuz. Patateslerimizi doğradıktan sonra soğanlarımıza geçiyoruz. Soğanlarımızı da aynı şekilde büyük büyük doğruyoruz. Soğanlar da çok erinmiş şekilde sevmiyorum ben yemeklerin içinde. O yüzden büyük doğruyorum. En azından bu tarifte. Biberlerimize geçiyoruz. Ben evdeki bütün biberleri kullandım. Kırmızı kapya biber vardı, onu da kullandım. Normal biber de kullandım. Hani siz de evde hangi biber varsa onu koyabilirsiniz. Dediğim gibi ben bol biberli seviyorum. Daha olsa daha koyardım yani, eriyor çünkü tarifin içinde. Bunları da doğruyoruz. Daha sonra bunları doğrarken tabii bir yandan yağ kızdırmaya başlıyoruz. Çünkü patateslerimizi kızartmaya başlayacağız. Patateslerimiz kenarda kızarırken biz de ciğerlerimizi doğruyoruz. Ciğerlerimizi doğrarken dediğim gibi bir yandan da ben çalıştığım için iki işi birden yapmak zorundayım. Bir yandan da patatesleri kontrol etmemiz gerekiyor. Ciğerleri de çok küçük doğramaya gerek yok. Muhakkak yıkamalısınız. Çünkü yürek de oluyor ve yürekte biraz kan olabiliyor. O gidene kadar mümkün olduğunca yıkayın. Ben 3 kere falan yıkadım. Patatesleri kızarttık. Biberler ve soğanlar bu şekilde olmalı. Tek tencerede yapıyorum ben bu yemeği. Patatesleri kızartıyorum, soğanları kavuruyorum. Kalan yağı ciğerleri atıp hepsini en son bu şekilde birleştiriyorum. Baharatları ekliyorum. Afiyet olsun.